Açılım adı altında Habur'da P K K teröristlerinin ulusal kahramanlar gibi karşılandığı, günlerce diyar diyar kahraman edasında dolaştırıldığı süreçte Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin yönetiminde söz konusu değildi. Oslo'da teröristler ellerinde silahları bırakmadan Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nı pazarlık masasına Kemal Kılıçdaroğlu oturtmadı. Habur'da P K K'lı teröristlerin kanlı e, cinayetlerini görmezlikten gelmek üzere kurulan Çadır Mahkemesi'ni teröristlerin ayağına kadar Kemal Kılıçdaroğlu götürmedi. Yine o süreçte P K K teröristlerine karşı operasyon yapmak isteyen askerin, polisin kolunu, elini Kemal Kılıçdaroğlu bağlamadı. Valilere, askerlere, emniyet müdürlerine bunlara operasyon yapmayın talimatını Kemal Kılıçdaroğlu vermedi. İkinci Hava Kuvvetleri Komutanlığı garnizonunda, kışlasında Türk bayrağını P K K sempatizanları indirirlerken Türkiye'yi Kemal Kılıçdaroğlu yönetmiyordu. P K K, Y P G, P Y D gruplarını Biji Obama sloganları eşliğinde ve lahmacunlar ikram ederek, kebaplar ikram ederek vatan topraklarından Kemal Kılıçdaroğlu Suriye'ye göndermedi. Abdullah Öcalan'ın Nevruz kutlamalarındaki mesajını bir bayram havası içerisinde hem Kürtçe hem Türkçe Kemal Kılıçdaroğlu okutturmadı. Tüm bunlar olup biterken Türkiye'nin yönetiminde en büyük sorumlu Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dı.